Merhaba. Reklama atla butonuna bakmanı istemiyorum şu anda. Muhtemelen sen kriptoyla ilgileniyorsun ve ben videonun senin karşına çıkabilmesi için Google'a para ödedim. Eğer ki kripto paralarla ilgilenmiyorsan reklama atla diyebilirsin. Ancak kripto paralarla ilgileniyorsan bana kısa bir zaman ayırmanı istiyorum. Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Halil. Şu an Coin Captain'in kurucularından biriyim. Daha önce iki yıl civarında Coin mühendisliğinde görev aldım. Videolar çektim, yazılar yazdım. Bugün bu videonun senin karşına çıkma sebebi Bitcoin'deki Bitcoin'le alakalı bir durumdan ötürü. Bu duruma geçmeden önce daha önceki analizlerimi şu an sana göstermek istiyorum. Şu anda ekranda gördüğün tweet yedi Eylül iki bin yirmi bir tarihinde atıldı. Yazıyı durdurup okuyabilirsin. Bu tarihteki düşüşü grafik üzerine giderek görebilirsin. Şu an bakmış olduğun grafik tarihi on dört Nisan'dan önce atıldı ve burada beklenilen fiyat hareketi altmış yedi binden dönüştü ve altmış dört bin beş yüzden çöküş hareketi gerçekleşti. Bu tweetler benim hala hesabımda duruyor. Gidip kontrol edebilirsin. Burada total grafiğini görüyorsun. Yine burada da tweet atıldı. Bu benim tweetimin kendisi. Gidip kontrol edebilirsin. Bu ise elli dokuz bin beş yüz düşüşünden önceki Bitcoin grafiği. Burada da yine tweet atıldı. Yine kontrol edebilirsin. Ve bu da o tweetin tarihi. bir Mayıs iki bin yirmi bir. Bu da daha önce bulunduğum grup olan Coin Mühendisliğinde yapmış olduğum dominans grafiğinin paylaşımı. Bu da hala duruyor. Gidip kontrol edebilirsin. Bu da benim en son altmış dokuz bin civarındaki paylaşımım. Tarih dokuz Kasım. Fiyat altmış sekiz bin iki yüzde ve paylaşımım bu şekilde yetmiş binin görülemeyeceğini anlatmaya çalışıyorum. Belki biraz senin dikkatini çekmiş olabilir. Şu an başlayacağım videoyu dikkatlice dinlemeni istiyorum. Çünkü eğer ki kripto paralarla ilgileniyorsan önemli bir sürece geçiş yapıyoruz ve bu süreçten zararsız bir şekilde atlatmanı istiyorum. Şimdi videoma geçiş yapıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar, Coin Captain'e hoş geldiniz. Az önceki kısımlar videoya reklam vereceğim için sektörden etkilenmemesini istediğimiz arkadaşlarımız için bir konuşma kısmıydı arkadaşlar. Şimdi bizim çokça bahsettiğim Big Short durumundan, Bitcoin analizinden bahsetmem gerekiyor. Grafik üzerinde zaten arkadaşlar Twitter'dan sizlerle daha önce paylaşımını gerçekleştirdim, nasıl durumlar beklediğimin. Ve burada anlatmak istediğim kısım şu. Evet, burada bir A T H'ımız geldi. altmış dokuz bin civarında bir A T H'ı gördük arkadaşlar ve akabinde bir düşüş silsilesi başladı. Zaten altmış sekiz bin iki yüzde sizlerle paylaşımda bulunmuştum. Bitcoin görünümü benim için iyi değil. Sıkıntılı bir süreç olabilir. Hatta dört saatlikte şu seviyenin kaybedilmesiyle birlikte durumun kötüleşeceğinden bahsetmiştim. Ve kaybının ardından zaten düşüş hareketi, retest ve sonrasında tekrardan düşüş hareketiyle karşımıza çıktı. Bunu da dün Twitter'dan paylaştım. Zaten yirmi Kasım'da çizmiştik biz bunu. Yani daha fiyat buraya geldiğinde zaten Twitter'dan Bitcoin'deki e, geri çekilme ihtimaline karşı C R'yi almıştık ve onu stoplamıştık mesela. Akabinde böyle bir tekrardan geri çekilme ve şimdi tekrardan yükseliş kırmızı kutuya kadar bekliyorum. E, tabii ki bu yükseliş buradan noksan kalabilir. Tekrardan E Q seviyesine kadar geri çekilme yaşayabilir. Benim düşüncem bunun buradan döneceği ve kırmızı kutuya doğru bir harekete kalkışacağı yönündedir. Benim burada bu videoda anlatmak istediğim durum aslında buradaki hareket. Neden biz burada bu hareketi bekliyoruz? Burada arkadaşlar açık yüreklilikle söylemem gerekiyor. Şimdi grafik dört saatlikte olduğu için kafanız karışabilir. O yüzden günlük grafiğe tekrardan geri dönüyorum. Sizlere anlatmak istediğim bir durum var. Tabi bunlar ilerleyen zamanlarda video şeklinde, eğitim şeklinde sizlerle birlikte olacak. on bin abone olduğunda ücretsiz PRİCE ACTİON eğitimiyle karşınızda olacağım arkadaşlar. Burada bahsetmek istediğim husus market structure konusu arkadaşlar. Eğer ki yükselen bir dibin altına bir seviye iniş gerçekleştiriyorsak biz burada market yapısının bozulduğunu ve kritik seviyeden short pozisyon almamız gerektiğini düşünürüz. Ve buraya da geldiğinde kendi şahsi hesabımdaki takipçilerim bilir. Ben buradan yüklü bir miktarda short işlem açmıştım ve sonrasındaki hareketi görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi yine aynı durum var. Bir önceki yükseğin tekrardan altına inmiş durumdayız ve şu anki beklentim ise kırmızı kutuya gelmesiyle birlikte tekrardan fiyatın buradaki görüntüde olduğu gibi sert dumplar yiyerek E Q seviyesi olan elli üç bin dört yüz seviyesine kadar geri çekilmesini bekliyorum. Akabinde yine bu şekilde dojiler atabilir ve sonrasında kırk yedi bin ve kırk bin aralığında bir dip yaparak tekrardan E Q seviyesine veya elli altı bin beş yüze kadar bir yükseliş. Yani bundan sonraki hareketi şu şekilde değerlendiriyorum. Bundan sonraki olacak hareket şu şekilde yavaş yavaş giden bir Bitcoin hareketi göreceğiz. Akabinde tekrardan düşüş hareketleriyle karşımıza çıkacak diye düşünüyorum. Şimdilik düşüncem böyle. altmış üç bin bizim için kritik bir seviye arkadaşlar. Bu seviyelerde, yani bu kırmızı kutuyla gösterdiğim seviyenin içerisine geldiğinde ben yüzde yetmiş beş oranında dolara geçiş yapacağım arkadaşlar. Sebebi marketin bozulması. Şu anki görmüş olduğumuz görünüme dağılım, distribution diyoruz arkadaşlar. Şu an burası bir dağılım olabilir. Evet, biz Bitcoin'de alışık olduğumuz durum distribution değil. Fiyat yükselir, A T H'ını yapar, çöker. Bizim geçmiş zamanlarda alışık olduğumuz durum bu. İki seferdir baktığımızda distribution gerçekleştirerek fiyatın çöküş haline girdiğini görüyoruz. Burada söylemek istediğim şey şu. Ben kahin vesaire bir şey değilim. Ben burada kendimin reklamını size yapmıyorum arkadaşlar. Ben burada size risk yönetiminden bahsetmek istiyorum. Ve kendi yapacağım şeyden bahsediyorum. Kırmızı kutunun üzerine çıkıp şu altmış altı bin iki yüz seviyesinin de üzerinde tutunursa evet, Bitcoin gidiyor diyebiliriz. Tamam, daha devam edeceğiz. seksenlere falan gidiyor diyebiliriz. Ancak burada benim kaybedeceğim orana baktığımızda hani Bitcoin üzerinde bakalım yüzde beş. yüzde beşlik bir kaybımız olacak. Kazancımızdan azalacak. Düşüş olarak baktığımızda biz buradan çıktığımızda yüzde yirmi beşlik bir zarardan kaçmış olacağız. Biz buna risk yönetimi diyoruz arkadaşlar. Riskinizi iyi yönetemezseniz, doğru zamanlarda doğru yerde olamazsanız para kazanamazsınız arkadaşlar. O yüzden bu videoyu olabildiğince Çok kişiye ulaştırmanızı istiyorum. Birçok insan hala şöyle uçacağız, böyle kaçacağız vesaire vesaire diyor. Bunlar yanlış arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda sizlere anlatacağım. Bitcoin dediğimiz olay madencilik üzerine kurulu bir durumdur. Yani fiyata asıl etki eden şey Bitcoin madenciliğidir arkadaşlar. Biz dört yılda bir boğa yaşıyoruz. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi halving dönemi. Ve bu halving döneminin, yani yarılanma döneminin bir boğa başlattığı aşikar. Bunun sebebi işte e, madencilerin e, maliyeti yükseliyor, aldıkları Bitcoin miktarı azalıyor, bunu karşılaması için Bitcoin yükselmesi vesaire vesaire vesaire. Bunlardan bahsedilebilir. İlerleyen zamanlarda bunların hakkında konuşacağız zaten. Burada söylemem gereken durum şu. Bir döngü var ve piyasalar her zaman resetlenmek zorundadır arkadaşlar. iki bin sekizdeki mortgage krizi ve benzeri krizler. Bu krizler her zaman yaşanacak arkadaşlar. Çünkü bir çözüm üretilmiş değil. Piyasalar resetlenmek zorunda. Krizi fırsata çevirenler tekrardan yücelecek. Ancak krize batanlar da kötü durumlara düşecek. Benim fikrim küresel çapta bir krizin geleceği yönünde, gelir gelmez tartışılır. Hani ben sadece burada fikrimi beyan ediyorum. Ancak bu tarz bir krizde zaten ne yapılacağını, ne yapmamız gerektiği hakkında zaten konuşacağız. Ancak burada söylemem gereken şey şu an risk yönetiminin altmış üç bin dolarda çıkış yapılması gerektiğine yönelik olduğunu söylemem gerekiyor. Evet, günlükte şu an bir yükseliş hareketi bekliyorum. Şu an panik yapmanızı gerektirecek bir durum yok. altmış üç bin dolara kadar birçok altcoin güzel seviyelerden aldığınız birçok altcoin yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk, bazıları iki katına, üç katına, beş katına çıkacak. Hatta altmış üç bin düşüşünde bazı shitcoinler, market cap'i düşük fenomenler tarafından şillenen projelerde yine katlamaya devam edecek. Bunlardan bahsetmiyorum. Ancak biz bir fenomen değiliz. Ben şu an fenomen değilim. Sizler fenomen değilsiniz. Bizler buraya kendi geçimimizi sağlamak, kendimize ek gelir sağlamak ve finansal özgürlük yolunda adımlar atmak için yatırım yapıyoruz. Bu yatırımlarımızı bilinçli bir şekilde yapmamız gerekiyor. Ve şu an henüz eğitimsizseniz, bir bilginiz yok ise kendimi geliştirmeye çalışan birisi olarak bunları söylüyorum. Kendini geliştirmiş halihazırda kişiler var. Onlara da gidip bakabilirsiniz. Çoğunun farklı bir şey söyleyeceğini zannetmiyorum. Zaten söyleyen de market yapısından vesaire bir haber olan kişilerdir arkadaşlar. O kişilerin de e, takip konusunda dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. E, paylaşmış oldukları şeylere atlamamanız vesaire şeklinde söyleyebilirim. Genel olarak Bitcoin'deki durum bu arkadaşlar. altmış üç bin dolara geldiğinde yüzde yetmiş beş, bakın yüzde yüz değil. Çünkü ben burada kahin vesaire bir şey değilim. Ben yanılabilirim. Şöyle olacak böyle olacak diye kesinlikle kimse bir şey söyleyemez. Ancak risk yönetiminden bahsettiğimizde kırmızı kutudan yüzde yetmiş beş oranında dolara geçiş yapmak mantıklı bir seçenek olarak gözüküyor arkadaşlar. Hatta o geçmiş olduğum dolar kısmından da bir miktar short açabilirim. Peki diyelim ki kırmızı kutu tutmadı, tekrardan fiyat yükseliyor, işte yanıldın Halil falan derseniz de şunu söyleyeceğim arkadaşlar. altmış altı bin iki yüz üzerinde tutunursa ben tekrardan long açarım. Çünkü burada kahraman olmaya gerek yok. Burada şöyle, burada böyle demeye gerek yok. Burada Seviyelerimiz belli. altmış altı bin iki yüz range high'ımız, elli üç bin dört yüz equilibrium'umuz, kırk bin sekiz yüz yirmi bir ise range low'umuz olarak karşımıza çıkıyor. Yani buradaki seviyelerin üzerine gidebilirim. O yüzden altmış altı bin iki yüz üzerine çıkmadan ve üzerine sağlam kapanışlar gerçekleştirmeden Bitcoin için düşüncem kırmızı kutudan göstermiş olduğum hareket gibi bir hareket gelecek oluşudur. Yani daha fazla neler söyleyebilirim bilemiyorum. Şu an sadece Bitcoin'deki fikrimi birçoğunuz merak ettiği için video olarak durmasını istediğim için bu şekilde bir video çekmek istedim arkadaşlar. Hem bunu reklam şeklinde birçok insana duyurabileceğimi düşündüm. Çünkü Twitter'da etkileşim bazen istediğimiz gibi gelmiyor ve bu şekilde insanların görme sıklığı azalıyor ve insanlar altmış üç binde, mesela şu an korkup alamayan insanlar altmış üç binde kredi çekmeyi düşünecekler. O yüzden yükselirken değil düşerken alıyoruz. Demand zone'lardan alıyoruz. Akıllı parayla hareket ediyoruz ve finansal özgürlüğe doğru yol alıyoruz arkadaşlar. Videoyu izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarımızda birlikte olmak için kanala abone olup bildirimleri tüm şeklinde açmayı unutmayın. Ve kanalımız yeni olduğu için de like'larda ve yorumlarda destekleriniz bizim için önemli arkadaşlar. İmkanınız varsa da arkadaşlarınızla bizleri paylaşırsanız müteşekkir oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, bay bay.